Biz Esatamat elektrikli e, otomobilimize başlarken dünyada ve ülkemizdeki yaşanan e, elektrikli otomobillere artan ilgiden dolayı biz de Eskişehir Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak neler yapabiliriz düşüncesiyle motorlu araçlar dalındaki yedi öğretmen ve beş öğrencimizle birlikte bir beyin fırtınası yaparak biz de bir elektrikli araç yapalım diye yola çıktık. Bu süre zarfında dünyada elektrikli otomobillere artan ilgiden dolayı biz ilk önce motorlu araçlar teknolojisi alanında bir e, elektrikli araçlar dalını açalım diye e, böyle arkadaşlarımıza böyle bir istek oluştu. Biz de bunu bakanlıktan e, dal açma talebinde bulunduk. Bakanlık bu talebimize olumlu olarak karşılık verdi. Biz de bu dalı açtığımızda elimizde de bir materyal olsun diyerek arkadaşlarımızla bir grup çalışması yaparak bir tane elektrikli e, araç yapalım diye yola çıktık. yedi öğretmen ve beş öğrenci ile bu otomobili yapmaya karar verdik. TÜBİTAK tarafından e, liseli öğrenciler arasındaki açılan bir elektrikli araçlar yarışmasında yapmış olduğumuz bu otomobilimiz e, burada ilk iki e, ilk iki barajı aşarak finale kalmaya hak kazanmıştır. otuz bir Ağustos ve beş Eylül tarihleri arasında Körfez pistinde yapılacak olan bu e, yarışmalara okulumuzun e, okulumuz bu araçla katılacaktır.
Daha fazla sıkmam hocam, sıkıntı yok.
Öncelikle e, TÜBİTAK'ın istemiş olduğu teknik değerler var. O sınır değerlerinin üzerine çıkamıyoruz. Dolayısıyla bu teknik değerler doğrultusunda aracımızın boy olarak uzunluğu iki metre yetmiş santim uzunluğa sahip. Yüksekliğimiz bir metre kırk santim yüksekliğinde ve genişliğimiz de bir metre yirmi santimde genişliğimiz var. Aracımızın teknik olarak ağırlığı, toplam total ağırlığı şu anda üç yüz elli kilogram bir ağırlığa sahip. Yaklaşık olarak iki yüz tane lityum pil aldık ve bunları teknik olarak birleştirdik.
Bu bataryalarımızla yaklaşık olarak yüz kilometre yol mesafesi kat edebiliyoruz ve bu yüz kilometrelik kat etme süresini doksan doksan beş kuruşluk bir e, Türk lirası maliyetle karşılayabiliyoruz. Şimdi e, teknik olarak da güvenliği sağlayabilmek amaçlı olarak da aracımızın hızını elli kilometre hızla sınırlandırdık. Şimdi biz teknik olarak ön çalışmaları yaptığımızda aracın üzerine motoru teknik olarak oturtturmadığımızda, yani bindirmediğimizde yaklaşık olarak yüz kilometre hızı kadranımızda gördük.
Bu aracı tamamladık ve en sonunda e, yarışa katılmaya hak kazandık. Ve otuz bir ayında gideceğiz. beş Eylül'de döneceğiz. İnşallah birinci veya da dereceye girecek bir şekilde dönmeyi hedefliyorum. Okul içinde kullandım. Yani daha çok uzun mesafe kat edemedik ama okul içinde kullanmama rağmen gene araç sürüşü iyi. yüz kilometreyi rahat bir şekilde tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Araç sürüşü konforlu. Çok bir yollarda silkeleme bir sıkıntısı olmuyor.
Bu aracı yapmaya karar verdiğimizde daha elimizde hiçbir şey yoktu. E, projeyi yapmaya karar verdikten sonra yavaş yavaş parçaları birleştirerek böyle elektrikli araç e, tasarladık ve e, gerçekten de güzel oldu. Hem yolda konforlu hem de e, en az yakıtla çok uzun mesafeler kat edebiliyor. Araca başladığımızda Nisan ayı, ayındaydık. Pandemi dolayısıyla e, evlere kapandık. E, kendi vaktimizden kısıp okula gelip bu arabayı tasarlamakla uğraştık. Beyin fırtınası yaptık öğretmenim ve arkadaşlarımla ve böyle güzel bir araba tasarlayabildik sonunda. İnşallah da yarışa gidip güzel bir değer alıp inşallah da kazanmayı hedefliyoruz.
Kablo bantıyla bunu sıkıştıran bir yere. Sen şöyle yapıverelim ya.